Şekerimiz düşerse diye herhalde. Şekerimiz düşerse diye herhalde. Önündeki evrak sayısı çoğalmış. Arkadaşlarımız, değerli başkan, izleyici locasında temenni ediyorum.
Zehra Karabay, Nahan Soyfidan.
Arkadaşımız Sayın Mehmet Dönmez, arkadaşlarımızı topladık gece vakti. Sabahlara kadar süren Teknik Anadolu Lisesi'nden maskelerimizi aldık. Gülay Kaynak Sarıkaya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden ise dezenfekte mallarımızı aldık. Şimdilik devam ettirmeme kararı aldık. Pamukkale Belediyesi Spor Kulübü biliyorsunuz başarıdan başarıya koşuyor, göğsümüzü kabartıyor. Oradaki hedefimiz sokaklarda çocuklarımızı tespit edip onların sporla daha profesyonel anlamda eğitim almasını sağlamak. 2019 yılında 96 adet araçla çalışır iken 2020 yılında 103 adet araca ulaşmamızı sağlamış oldular. Bu çalışmalarda biraz sonra anlatmaya başlayacağım çalışmalarda A'dan Z'ye bütün arkadaşlarımızın çok ciddi şekilde emeği oldu, katkısı oldu. 7 gün 24 saat anlayışıyla çalışıldı. Az önce ifade ettiğim o içinde de şu anda bulunduğumuz pandemi sürecinde belki bazı arkadaşlarımızı beklenmedik şekilde ekstradan çalıştırmak zorunda kaldık. Onların fikirlerini, düşüncelerini, görüşlerini alarak bunun şu anda bir savunma görevi, bir vatan görevi olduğunu, normal zamanlara göre çok daha fazla özverili olmamız gerektiğini her defasında ifade ettik. Birim toplantılarımızı hiçbir zaman aksatmadık. İlgili müdür arkadaşlarımızla mütemadiyen toplu olarak burada toplantılarımızı gerçekleştirdik ve sürekli ama sürekli kendimizi güncelledik, hedeflerimizi güncelledik ve yeniledik. Üst yönetim toplantılarımızla haftada en az bir kez olmak kaydıyla yine o birim toplantılarına gündemlerimizi oluşturduk. Vatandaşlarımızdan gelen bütün talep ve önerileri sonuna kadar dikkate aldık. O yüzden özverili bir biçimde çalışan bütün personelimizi ben yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten haklarını asla ödeyemeyiz. Meclis üyesi arkadaşlarımız olarak sizler biliyorsunuz 9 toplantı gerçekleştirebildik. Pandemi kuralları gereği bazı toplantılarımızı geçtiğimiz sene gerçekleştiremedik. Bizler için de çok farklı bir hayatımızda çok farklı bir dönemi hep birlikte yaşamış olduk. Ancak orada da uyum içerisinde çok şükür bugünlere gelebildik.
Elimdeki faaliyet raporu Pamukkale Belediye'mizin de şanına, şöhretine yakışır bir biçimde hazırlandı. Arkadaşlarımızla aylar süren, günler süren çalışmalar gerçekleştirdik. Bunun içeriğinin tabii ki doldurulmasında az önce söylediğim o bütün personellerimizin çok ciddi şekilde katkısı var. Ama bir de anlaşılır, akıcı, neyin ne olduğunu şeffaf bir şekilde ifade eden bu kitapçığın hazırlanması da bir ansiklopedi şeklinde bizim için çalışan, gayret gösteren ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Oylamamızı gizli oyla yapacağız. Oylamamızı gizli oyla yapacağız. Bizim üçüncü maddesi yine seçim maddesi. Burada
Pamukkale Belediye'mizin 2020 yılı faaliyet raporunun yeterliliğini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler sayalım. 20. Kabul etmeyenler 15. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
teşekkür.